Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Kim yapar bunu?
Dediğim yere bir daha git.
Arabamı parçalamışlar.
Ne?
Vallahi her tarafını çizmişler. Aynalarını kırmışlar, sileceklerini bile kırmışlar.
Ya kim niye böyle bir şey yapsın ki?
Ben de anlamadım, şaşırdım. Husumetli olduğunuz birisi mi var?
Ne münasebet Nursema, ne husumeti. Yoldan geçen bir sarhoş yapmıştır. Belki hırsızlık yapmaya çalıştı, beceremedi.
Ha? Annem? Hay yaşa, değil mi? Öyle bir şeydir. Karım ya. Şey yapma. Sen sakin ol. Gel biz beraber bakalım.
Ya görünce şoka gireceksin. Elim ayağım titredi. Yani sanki birisi intikam almak istemiş gibi.
Şşş. Karım tamam. Tamam sakin ol. Ben şimdi, şimdi şoförü arayayım. Sen doktor randevuna geç kalma. Tamam. Ben hallederim. Hadi gel.
Bir kamera kayıtlarına bakalım.
Karım tamam ben halledeceğim gel.
Ayşe.
Buyurun Asude Hanım.
Bana hemen güvenlik kamerası görüntülerini iste.
Tabii efendim.
Ah Firaz. Kafasız Firaz. Gel Allah'ın cezası gel.
Şu anne Allah aşkına ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor. Bak şu telefona. Bak şu telefona.
Demet.
Seni elli kere uyardım. Ayağını denk al dedim. Sen kim, zamparalık yapmak kim?
İşte anne ben...
Sus! Senin yalanlarına artık karnım tok benim. Kadın kapımıza dayandı, ne yapacağız?
Tamam halledeceğim ben.
Sen neyi hallettin de şimdiye kadar bunu halledeceksin? Bir de salak gibi yukarıda kayıt arıyorsun. Ben olmasam ne yapacaksın acaba?
Ya tamam yemin ederim halledeceğim anne.
Bana bak. Ne yap ne et. Beni Abdullah Bey'le karşı karşıya getirme. Eğer senin yüzünden işim bozulursa bir daha yüzüne bakmam. Çekil şuradan.
Ulan Demet.